Aşağıdaki banyonun tam içine damlıyor. Yukarıdan da baktığımız zaman betonun kenarlarından, şu kısımlardan bunlar derzlerin diplerinden geliyor. Şu ettik. Sorunumuz sadece süzgeç değil, süzgecin altındaki dirseğin contasında da. Contayı söktük, dirseği kontrol ettik, güzelce silikonladık. Komple söktük süzgecimizi. Şimdi tekrar silikonladığımız şekilde contasını düzgün şekilde oturttuk. Güzel bir şekilde yerine tekrar oturtuyoruz. Şu anda olması gerektiği gibi contası yerine tam oturdu, sıyırmadı ve ekstradan silikonladık. Etrafına güzel bir yalıtım derzini yapacağız. Ondan sonra aşağı akma işine son vereceğiz. Önce süzgecimizin etrafını güzelce bir derz yaptık. Çerçevemizi, kapağımızı çıkarttık. Etrafını yaptık. Şimdi oturtup tekrar bir kat daha yapacağız. Köşelerini alarak düzgün bir şekilde tekrar bir kat daha derzimizi yaptık. Şöyle baktığımız zaman düzgün duracak, estetik duracak. Ne fazla ne az. Düzgün elektrik bir kat daha yaptık. Kenarlarını şöyle güzelce tam dikdörtgen şekilde çerçeve gibi yaptık. Üstüne de kapağımızı kapattık. Bir gün donduktan sonra müşterimiz kullanabilecek. Kendisine güle güle sağlar. Bakın gördüğünüz gibi komple sprey taşı ile araları açtık. Daha sonra süpürdük. Daha sonra elektrik süpürgesiyle çektirdik. Hiçbir şekilde pislik kalmadı. Zemin kuru olacak. Kuru ve tozsuz, ne kadar kuru ve tozsuz temiz olursa derz zemini o kadar iyi alır. Şimdi birazdan duşakabinimizin zeminine derzimizi uygulayacağız. Derzimiz de silikonlu derz. Silikonlu olmasına dikkat ediyoruz. Evet, derz işlemimizin sonuna geldik. Komple kenarları, köşeleri, her tarafını düzgün bir şekilde yaptık. Hiç boş yer kalmayacak şekilde. Özellikle çerçevenin etrafını güzelce taşırmadan, bozmadan akıntıyı, meyili alacak şekilde derz işlemimiz bitti. Bir gün donduktan sonra müşterimiz kullanabilir. Kendisine şimdiden güle güle kullansın.